Olmadı ya, bu sefer de olmadı. Bu oyun olmadı bize ya. Yarın bir parkur çıkar.
Abi herkes oynamak istiyor. Hata orada abi.
Abi işte Oynamayacak abi. Ya
Yani bak ben en başında söyledim değil mi? Dedim ki boyu uzun olan, kolu uzun olan avantajlı.
Okay'ın oynamaması lazım. Okay'ın
Yani Okay abi orada dememesi lazım yani ben oynayacağım diye. Neyse şimdi toplanırız, ben konuşacağım abi.
ya, her şeye ben oynayacağım diyor Okay.
Ben şimdi toplanalım abi, vallahi konuşacağım ya. Öyle olmaz abi. Her oyunda ben oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım. Ben de geri geliyor oynamayayım diyorum yani.
Pirincin yarısını yapıyorum. Duymayan varsa.
Hakan.
Hah.
Bana siz dediniz ki Okay abi sen oyna dediniz, ben bir şey demedim. Hani bilemedim.
Ben öyle bir şey demedim. Siz dediniz mi abi?
Gücümle falan
Siz öyle bir şey dediniz
Ben dedim mi oynayayım diye?
En başta en başta hepimiz bu o dörtlü okeydi erkekler, şey değil.
Bunu söyleyebilen var mı içinizde?
Şimdi
Ben hatırlamıyorum ama ya ben demedim kendi adıma.
Yere bana şey çıkartma yani. Ben demedim.
Ya ben sana bir şey çıkarmıyorum abi. Yapılan bir hata var, onu söylüyorum. Bir daha tekrarlamayalım diyorum yani, anladın mı? Yani bugün zıpkın kaybettik, yarın dokunulmazlık kaybedersek daha büyük sıkıntı olacak.
Tamam, Benimle kaybedilmedi. Herkes kaybetti burada.
Abi sen niye olayı bir şey yapıyorsun ya? Ben sana sen kaybettin, senin yüzünden kaybettin demiyorum ki.
Siz seçtiniz beni, ben bir şey demedim.
Abicim, Biz strateji olarak hata yaptık mı bugün?
Çıktım oynadım. Tamam yaptık da niye Okay abi dedin az önce?
Abi sadece sen değil ki. Sen bıraksan.
Ya Okay, Sinirlenme bu kadar.
benden giriyorsun konuya da.
Adam dedi ki sen diyebilirdin, ben kısa boyluyum oynamayayım diyebilirdim. Onu ona getirmeye
ya ben de dedim ki ya güçlüyüm belki alırım diye düşündüm. yani
Abi güç oyunu değil işte, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum.
Ya onu bilemezsin.
Yani sana demiyorum. Abi bilemezsin değil abi, parkur ortada, gözünü seveyim. Ben sana demiyorum ki sen parkurda yavaşsın. Parkurda belki yani birçoğumuzdan hızlısındır yani.
Yusuf'cum aynı çocuk seni de yendi. Yani burada kolla alakalı bir durum yok.
abi, Nasıl yok abi Allah aşkına ya?
Bence bunu tartışmayalım, şuna bir karar verelim. Şimdi karşı takım bizi seçtiği zaman biz afallıyoruz. Örnek veriyorum, bugün uzun boylar çıkılacak dediğinde işte Melisa, ben, kim vardı diğer iki kişi?
Ecem, Seda abla.
Ecem, Seda abla. Ama karşı takımdan birisi Sude'yi seçince biz kimi seçeceğiz, nasıl olacak, ne yapacağız?
Ama ben de şunu demeye
Böyle biri Sude'yi öbürü Kader'i seçiyor. Buna bizim çözüm bulmamız lazım.
Ben de aynı şeyi Yani burada bir kişinin üzerine yıkmak gibi bir niyetim yok.
Aynen.
Biz abi diğer ilk 3 oyunu nasıl takım olarak kazandıysa bunu da takım olarak kaybettik.
tabii ki Bizim bu seçme konularına çözüm üretmemiz lazım. Karşı takım bizde oynamaması gereken ismi seçtiğinde bizim çok iyi bir silah kullanmamız lazım.
Seçmeye kızlarla başlarsak onlar erkeklerden kimi seçerse seçsin aşağı yukarı erkekler hepsi birbirine yakın.
Evet, Erkeklerimizde dengesizlik yok.
Evet. Çok kuvvetli.
Aynen.
Zaten çok fazla.
Ama kızlarda
güç dengesi işte Aynen bir
Onlar da erkek olarak seçecek.
ama kızlarda Yok.
hani böyle bir denge yok. Ama
kızlarda herkesin özellikleri farklı.
Farklı. Aynen.
Evet.
Kızlarda farklı olunca bu konuda sıkıntı yaşıyoruz.
Arkadaşlar defansif oynuyorlar. Defansif oynuyorlar. Hiçbir şekilde hamle yapmadılar.
Hiç.
Ben bunu şey yaparken bugün oynamadım. Ben bugün oynamalıydım.
Dur yaptı yani bize.
Ben bir konuşabilir miyim? Herkesi dinledim. Ben bugün oynamalıydım bence ama problem değil. Benim de zamanım gelir. Bunun için söylemiyorum bunu ama dışarıdan gözlemliyoruz ve söylüyoruz. Diyoruz ki bakın hiç hamle yapmadılar. İnanın son 5-6 belki 7 sayıyı hiç hamle yapmadan aldılar. Sadece senin hamleni bekleyip yukarıya fırlattılar. Biz yukarıya fırlat dediğimizde de bu artık bir beceriksizlik mi? O bu geliştirilir. Biraz pratik zekamızı kullanmalıyız arkadaşlar. Yere doğru attık sürekli. İnanın yani.
Evet.
İleride gittiğimizde, döndüğümüzde, izlediğinizde göreceksiniz. Yani hakikaten bugün eşleşmede ilk başta evet Hikmet oynamalıydı bence. Belki Hakan'ın yerine ben oynamalıydım. Ama bu 1-2 sayı. Ama onun dışında çok büyük hatalar yaptık. Sürekli yere attık yani. Yukarı atmamız gereken şeyi yere attık. Bunu biz size yaptırtamayız.
Bu arada Hakan'ı oyuna onlar soktu abi. Yani sen girebilirdin.
Aynen yok yani şey
Hakan bir şey demiyor
ben olduğum için söylemiyorum da.
Bir tek işte Hikmet abi oyuna girmeliydi bence de.
Aynen Hikmet zaten
Evet, Hikmet.
Orada bir hata yaptık.
Şeydi.
Bayanların eşleşmesinde de ben karışmadım. Zaten uzun boylular dedik. Uzun boylular çıktı. Bir Kader'i seçtiler, Sude'yi seçtiler.
Evet, aynen.
Sakın bırakma, sakın bırakma.
Melisa şu anda
Θα κερδίσεις, θα κερδίσεις, θα κερδίσεις.
Oh, I'd like to find myself trapped in some.
Αυτοί χάσανε μία φορά σήμερα και τσακωθήκαν.
Νομίζω αυτό το είχα πει και το έχω πει και στη συνέντευξη αυτό.
Φίλε, φοβερό αυτό.
Αυτό το έχω πει και στη συνέντευξη, ότι θα τους δούμε. Εμείς χάνουμε, είχα πει, αν θυμάμαι καλά, ήμασταν μαζί με τον Νίκο νομίζω.
Χάνουμε και είμαστε δεμένοι. Είμαστε και χαμογελάμε. Αυτοί άμα χάσουν μια φορά θα σκοτωθούν. Και όπως σκοτωθήκανε σήμερα.
Βασικά τους είδα πάρα πολύ στεναχωρημένους στην αρχή.
Και πέσανε, δεν το περιμένανε.
Πέσανε πάρα πολύ.
Ήρθανε πολύ σιγουριά.
Ναι, Με τίποτα.
δεν περίμεναν να χάσουν.
Όχι.
Με τίποτα. Ναι. Και είναι ένα αγώνισμα που εμείς στην Ελλάδα δεν το έχουμε δει ποτέ, το ξέρετε έτσι.
Ναι.
Δεν έχει ξαναγίνει στο ελληνικό Survivor.
Ωραίο όμως,
Ενώ στο τουρκικό γίνεται πολλά χρόνια.
Και επιμένω πάλι, εκτός από το παιδί με τα τατουάζ, δεν θυμάμαι το όνομά του. Ο Ακούν λέγεται ο Παλαιστής.
Ο Παλαιστής, οκ.
Ο Καν, οκ, κάπως έτσι. Αυτός και το παιδί με τα τατουάζ από τα πιο σεβαστικά παιδιά.
Πολύ σεβαστικά ρε φίλε.
Τίποτα.
Ο άλλος ο μεγάλος είναι και ο μάγειρας ρε φίλε, πολύ καλός.
Μια χαρά είναι όλοι τους.
Εντάξει, όχι όλοι τους. Αλλά εντάξει.
Just me and you.
Το Παλαιστή, όλο το ξεχνάω το Το πρώτο που το έριξε μόνος του, πάω μου κάνει ου, ου.
Το κοντό. Και κάνει ο Χακάν απ' έξω ου και του κάνει παρατήρηση.
Όχι, τον έχω εδώ και μου κάνει ου και εγώ δεν κουνιέμαι ρε. Το έχω εδώ και είμαι εδώ και δεν κουνιέμαι. Και κάνει έτσι και το ρίχνει μόνος του.
Ναι.
Δηλαδή έκανε, αλλά δεν έκανε επίθεση. Έκανε επίθεση και το μετάνιωσε, επειδή δεν κουνήθηκα.
Και δεν πρόλαβε
Γυρίζανε και κοιτάζανε το τέμ, έπρεπε να τους το χτυπάμε.
Ναι ρε, το έκανα
Που γυρίζαν, κοιτάζανε να δούνε που έτρεμε. Εκεί έπρεπε στιγμιαία να κάνεις αφράπ και να το χτυπήσεις, καταλαβες.
Γυρίσαμε.
Δύο φορές το κάνανε σε εσάς.
Άμα παίξουμε σωστά όπως σήμερα, μυαλωμένα, ναι, θα τους ρίξουμε πάλι στα λάθη τους.
Ναι. Όπως σήμερα.
Καλά, σήμερα βέβαια δεν ήταν δικά τους. Σήμερα δεν πιστεύω ήταν λάθη δικά τους. Ήμασταν καταπληκτικοί όλοι. Εντάξει.
Şimdi ilk dörtlüde uzunlar çıksın dedik. Melisa ve ben buna dahildik. Tamam, karşı takım seçti. Ben çıkamadım. Hiçbir problem yok. Sonuçta elimizde olmayan bir şey.
Takımın en uzunu benim. 2 metreyim. Ben çıkmadım.
Ama bak,
Aynen, bir saniye. Bir saniye.
Sadece ben size araya gireceğim, sen sonra bitir.
Tamam.
Hiçbir problem yok dediğinde hep bunu dile getiriyorsun bak. Yani bunu söyleyeyim sadece ama sen devam et. Yani insan şey yapıyor burada. Bu bir problem değil benim için ama ben bunu gene de söyleyeyim dediğin zaman aslında burada bir problem var demektir.
Hayır, yani Takımın bir saniye. Takımın beni oynatmak istedi ama karşı takım beni seçmediği için oynayamadım. Burada problem yok. Gerçekten yok yani. Diğer konu, şimdi ikinci dörtlü seçimlerde altılı, özür diliyorum.
Üçlü seçim.
Üçlü seçim.
Evet, üçlü oldu.
Ben kaldım bir tek oynamaya.
Sonra dört oldu bir anda.
Ben de kaldım.
Kızlardan bahsediyorum. Daha sonrasında ben seçim yapacakken Sude Ecem, Ecem, Ecem. Diyorum ki ben diye konuşuldu. Hani o an seçeceğim.
Bu arada sadece Sude Ecem demedi ama bütün takım arkasını dönüp Ecem dedi.
Ben sadece Sude'yi duydum. Ben sadece Sude'yi duydum.
de şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Bir saniye.
Oynadığı için alışkındır diye garanti sayı olarak görmek istedim o skorda.
Olabilir ama ilk dörtlüde sonuçta çıkacaksın denildi. Karşı takım seçmedi.
Ama bu bazen değişebilir
Ben bekledim.
Ama bu takım içinde değişebilir Büşra.
Tabii ki ama bunu tam seçeceğim anda söylediler.
Tamam.
Anladın mı? Hani ben böyle ne yapacağımı şaşırdım.
Bütün takım döndü. Tamam mı? O anda Ecem denildi. Sude de Ecem dedi. Ben arada kaldım. Tam öne attım. Sen aynen bu şekilde yaptın. Ya Ha şimdi senin bu hareketini görünce ben de sana dedim
Orada bayağı var ama.
Ama bir saniye bana çıkılacaksın denilmiş.
ki, tamam sen Sudeciğim,
Ben tam elimi kaldıracağım.
Sudeciğim diyorum.
Sude yanımda suratıma bile bakmıyor hatta.
Yetti mi?
Ecem, Ecem, Ecem.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Büşra, yani tamam da son anda bir şey değişmiş
Ben aşağıda Hikmet abilerin
Ama ben Ama bak
olabilir yani.
O sırada bizim süremiz yok.
empati kurmuyorsunuz abi. Gerçekten kurmuyorsunuz.
Ama o sırada bizim zamanımız yok.
Nasıl konu, ne konu?
O zaman karar vermek zorundayız.
Büşra?
Ben orada oyuna çıkacağım.
Ya Büşra son ana kadar oyuna çıkacak olabilir.
Bana Ecem, Ecem deniliyor. Demoralize